Merhabalar, hem bedensel olarak hem de ruhsal olarak umarım iyisindir. Bu videoda sigara bırakma sürecinde gördüğüm en büyük hatadan bahsetmek istiyorum. Birçok kişi sigarayı bırakmaya çalışıyor. Bazen ilaç tedavileri, bazen de ilaçsız yöntemlerle bunu yapmaya çalışıyor. Ama bir problemin olduğunu görüyoruz. Bir önemli tarih geliyor, yılbaşı geliyor, bir sonraki ayın başı geliyor, hafta oluyor, pazartesi oluyor, işte cuma günü oluyor, hafta sonu bırakıyor. Bir gün bırakıyor ama onu devam ettirmek oldukça zor oluyor. Burada en önemli problem nedir diye baktığımız zaman en önemli problemin plansızlık olduğunu görüyoruz. Neden plansızlık burada bu kadar önemli? Çünkü kişi eğer bunun bir planını yapmıyorsa ertesi gün neye uyanacağını çok bilmiyor. Sabah kalktığı zaman ne olacak? Öğleden sonra, akşam, yemek sonrasında kahve içerken, özellikle sigaranın en belirgin olarak yoksunluğun hissedildiği dönem sabah kalktığı zaman ne yapacak? Bu aşamaları düşünmediğini, ben motiveyim, bırakmak istiyorum ve bırakmam gerekiyor, bu bana zarar veriyor diyerekten başlıyor. Ama daha sonrasında belli aşamalarda zorlandığını görüyoruz. Sigaraya ilk baktığımız zaman aslında fiziksel yoksunluğunun çok da belirgin olmadığını görüyoruz. Yani bazı zorluklar yaşıyor tabii ki, hiç yok diyebilmek mümkün değil. Baş ağrısı, sinirlilik, öfke gibi şeyleri görüyoruz ama burada aslında sigarayı bırakma sürecinde asıl harp psikolojik açıdan. Neden böyle diye baktığımız zaman sigaranın günlük hayatımıza çok yerleştiğini görüyoruz. Sabah, öğlen, akşam otururken, çalışırken, yatma aşamasında her aktivitemizin içine yerleştiğini görüyoruz. Bunların her birinde nasıl mücadele etmemiz gerektiği konusunda plansız başlar isek bir düşmanı tanımamış oluyoruz. İkincisi de elimizdeki silahları da kullanmamış oluyoruz. Bunun için en baştan bir hazırlık, bir plan yapmak gerekiyor. Burada plandan kastım nedir? Aslında sigarayı nasıl kullandığını, ne sıklıkta kullandığını, nerede ve ne zaman kullandığını saptamak gerekiyor. Aslında yapmamız gereken ilk şey durum tespiti. Bunun için uyguladığımız bir yöntem var. TASA nerede eyleme geçiyor? Bu aslında baş harflerinden kısaltmış olduğum bir akrostiş gibi düşün. Tarih, saat, nerede kullanıyorsun ve hangi eylemde bulunurken bunu kullanıyorsun. Örneğin sabah kalktın ve şu tarihte, şu saatte evde kullanıyorum. Sabah kalkar kalkmaz kullanıyorum. Eylemin orada sabah kalkar kalkmaz. Okulda kullanıyorsan yahut da iş yerinde kullanıyorsan işte şu tarihte, şu saatte, iş yerinde mola verdiğim zaman kullanıyorum gibi bir durum tespiti gerekiyor. Burada son olarak da bu günün listesini çıkardıktan sonra hangi sürecin senin için en önemli olduğunu puanlıyorsun. Yani senin için olmazsa olmaz dediğin sigarayı içtiğin vakit hangisi? Bu sabah kalktığın vakit mi, öğlen yemek yediğin vakit mi ya da akşam yatarken kullandığın mı?
Bunların her birinin tespitini yaptıktan sonra sen en başta bir karşında harbe çıktığın kişiyi tanımış oluyorsun. Artık elindeki silahlara fark etmen gerekiyor. Yani kullanmadığın dönemde çok sıkıntı çekeceğini varsaydığın zaman diliminde artık sigara içmenin yerine koyacağın eylemler çok önemli oluyor. Bu eylemlere genel olarak baktığımız zaman ilaç tedavileriyle birlikte kullanabilmek mümkün ama ilaç tedavisiz de bu süreci yapabilen var mı? Evet, kesinlikle var. İlaç tedavisi olmadan da yapabileceğin net bir planlamayla birlikte sigarayı bırakabilmek mümkün. Mevcut bir planlama yaptın, istediğin sonuca ulaşamadın, bunu da birkaç kere denedin, artık olmuyorsa ilaç tedavilerinden de yahut da nikotin replasman tedavilerinden de yararlanmakta fayda var. Bu tıbbi yöntemlerin de sigarayı bırakmaktaki başarıyı arttırdığını görüyoruz. Tekrardan konumuza dönecek olursak ilk başta yapılacak şey bir durum tespiti. Bu durum tespitini yaptıktan sonra sen diyorsun ki ben sabah mutlaka sigarayı kalkar kalkmaz içmem gerekiyor. İşte o aşamada yapabileceğin eylemleri sıralaman gerekiyor. Genelde sabahleyin diş fırçaladıktan sonra sigara isteğinin bir basamak daha azaldığını görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Eğer sen sabah kalkar kalkmaz sigara içiyorsan bir diş fırçalamak yahut da gargara yapmak oldukça faydalı olabilir. Bunun yanında mutlaka su içmek gerekiyor ve gün içinde oldukça fazla su içmek gerekiyor. Su içmenin birçok faydası var bu aşamada ama sigara bırakmakla ilgili hem toksinlerin daha iyi arınmasını sağlıyor, vücudun dinamikliğini, işlevselliğini arttırıyor, ciltteki yenilenmeyi hızlandırıyor. Bir ikincisi de sigara bıraktıktan sonra biliyoruz ki en önemli endişelerden biri de kilo alma kaygısı. Bu kilo almayı da biraz daha dengelediğini görüyoruz. Çünkü mideyi oldukça dolu tutuyor ve yemek yeme miktarını azalttığını görüyoruz. Hem de bağırsak fonksiyonlarının iyileştirdiğini görmek de mümkün. Burada o zaman şunu tespit etmiş oluyoruz. Senin için sabah sigarası önemliyse bunları yapabilirsin. Öğlen sigarası yahut da işte yemekle birlikte ilişkilendirilmiş sigara önemliyse bu aşamada da yapabileceğin belli etkinlikleri planlaman gerekiyor. Burada mesela yemeğini yedikten sonra işte kapalı bir ortamda bulunmaya çalışmak yahut da bir yürüyüş yapmak, arkadaşlarla sohbet etmek oldukça faydalı gelecektir. Özellikle yoğun bir aşerme yaşıyorsa kişi, yani vücudu o sigara içmeye isteğini tekrardan oluşturmuşsa bir sohbette bulunması dikkatinin dağılmasına ve sigara isteğinin de azalmasına aracı olacaktır. Burada şunu demek mümkün değil. Ya sigarayı bıraktıktan sonra eğer sen bunları yaparsan hiçbir problem yaşamayacaksın yahut da isteğin hiç olmayacak anlamına gelmiyor. Evet, o istek gelecek, o arzu gelecek ama bunu daha iyi yönetebileceksin. Yani şöyle düşün, bir sıkıntı var ve şiddeti %90. Bunu %70'e indirmek, %50'ye indirebilmek mümkünken %90 üzerinden mücadele etmek oldukça yorucu olacak şeylerden biri. Eğer bir kişi plansız başlıyorsa senaryo tamamen şöyle oluyor. Sabah kalktığı zaman çok zorlanıyor ama gene de motive. Yani ben diyor bunu bırakmam gerekiyor. Birçok defa denedim olmadı ama bu sefer kesin bırakacağım. Orada biraz sabrediyor. O yoğun bir aşerme isteğiyle mücadele ediyor. Çünkü gece boyunca içmemiş. Sabah sigarasını zorlamasının en önemli nedenlerinden biri de bu.
Diyelim ki orayı atlattı. İşte otobüse binecek ya da arabasına binecek, dolmuşa binecek. O aşamada mutlaka bir tane daha sigara içildiğini görüyoruz. İlk krizi atlatan kişi ikinci defa sarsılmaya başlıyor ve yine ben mücadele etmeliyim ve bunu başarmalıyım, azimliyim, bunu mutlaka yapmam gerekiyor diye düşünüyor. Orada da mücadele ediyor. Ondan sonra çalıştığı iş yerinde işte bir iki saat çalıştıktan sonra ya da öğrenci ise derse girdikten sonra tekrardan bir mola veriliyor, bir fırsat oluyor. Eskiden hep o aralıkta kullanmış, tekrardan canı çekmeye başlıyor. İşte burada artık üçüncü bir darbe, yemek yiyor, yemekten sonra canı tekrardan istiyor, bir dördüncü darbe, akşam oluyor, tekrardan kullanmak istiyor. Böyle olduğunu gördüğümüz zaman gittikçe mücadeledeki gücünü yitirmeye başlıyor. Artık belli bir aşamadan sonra da diyor ki artık yani bu olmayacak, ben bunu bırakamayacağım. İşte etrafımdakiler de bırakamadı, defalarca denedim bırakamadı, olmadı, olmadı, olmuyor şeklinde bir düşünceye kapılabiliyor. Oysa ki iyi bir planlamayla karşısında neyin olduğunu bildiği zaman ve elindeki güçlerini bildiği zaman bu süreçle mücadele edebilmek inanın çok daha kolay oluyor. Videonun içeriğinde bahsetmiş olduğum o bir haftalık durum tespitini yapman gereken ölçeği aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bunu bir hafta yapmanın da mantığı aslında işte hafta içinde farklı sigara içme profili olabiliyor. Hafta sonunda farklı sigara içme profili oluyor. Senin için riskli alan, riskli durum ne ise ona karşı koyabileceğin bir aktivite oluşturman gerekiyor. Bu aktivitelerle ilgili birçok şey üretebilmek mümkün. Kahve yerine bitki çaylarını koyabilmek, bol su içmek, yürüyüş yapmak, spor yapmak, arkadaşlarla konuşmak, açlık durumunda tetiklenen böyle aşermelerde meyve yemek, özellikle elma ve havucun bu anlamda birazcık daha tok tutucu özelliğin olduğunu biliriz. Bunlar daha faydalı gelebiliyor. Hem de birçok vitaminin tedariki sağlanmış oluyor. Bunları riskli olduğunu düşündüğün dönemlere ekleyebilirsin. Kapalı bir ortamda kalmak, bazen işte bir müzik dinlemek, bir uygulamada vakit geçirmek, kitap okumak yapılabilecek bazı aktiviteler aslında burada o dikkati dağıtabilmek için. Dikkati dağıttıktan sonra sürecin çok daha kolay geldiğini görebilmek mümkün gerçekten de. Tüm videoyu toparlayacak olursak sözün özü aslında planlı bir şekilde başlarsan sigarayı bırakman çok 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 daha kolay olacaktır.